Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınlarından sekizinci sınıf Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimize ilk defa Karma Test birden e, başlayacağız. E, şu ana kadar geldiğimiz konu yüz yirmi yedinci ve yüz yirmi sekizinci sayfalardaki yeni nesil soru tarzı dediğimiz bu e, soruları bu videomuzda çözeceğiz arkadaşlar. Videomuzda dersimize başlamadan önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve aynı zamanda bizlerle sosyal medya hesaplarından irtibat kurmayı unutmayınız arkadaşlar ki sizlere doğru bir yol gösterebilelim. Videoların sıralamalarını sizlere atabilelim arkadaşlar. Hemen şimdi çok fazla vakit kaybetmeden ilk e, sorumuzla dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda ne diyor şimdi bize? Yukarıda doğrusal bir sınır boyunca devam eden yolun kenarına belirli aralıklarla doğrusal bir şekilde aydınlatma direkleri dikilecektir. Direkler şu şekilde dikilecektir diyor. Her direk arası üç kök iki metre olmalıdır. İlk direk A noktasına dikilecektir. Tamam, yani buraya dikilecekmiş ilk direk. Toplam yedi direk dikilecektir diyor. Bu bilgilere göre direk dikimi yapılacak olan doğrusal yolun uzunluğunun metre cinsinden en küçük e, tam sayı değeri kaçtır? Yani bu yedi tane direği diktiğim bu yolun uzunluğunun metre cinsinden en küçük değeri kaçtır diyor. Değerli arkadaşlar, öncelikle, öncelikle konunun mantığını öğrenelim. Örnek veriyorum, yedi tane direk değil de üç tane direk olsa. Bakın üç tane direk olsa. Buradan başlasam birinci direği buraya diktim. İkinci direği buraya diktim. Üçüncü direği buraya diktim. üç, üç tane direk diktiğimde kaç tane aralık oluştu arkadaşlar? iki tane aralık oluştu. Heh, işte olayın mantığı burada. O halde siz yani üç direk diktiğinizde iki tane aralık oluşuyorsa ya da dört tane direk dikelim. dört tane direk diktiğinizde kaç tane aralık oluştu? üç tane aralık oluştu. Yani başta ve sonda olacak şekilde direk dikerseniz eğer E, aralık sayısı toplam direk sayısının bir eksiği kadardır. Size de burada konunun mantığını anlattığım şekilde. Peki yedi direk dikerseniz kaç tane aralık oluşur arkadaşlar? yedi tane direk dikerseniz altı tane aralık oluşur. Değil mi? altı tane aralık oluşur. Peki aralık dediğimizde nedir? İki direk arasındaki mesafedir. Peki iki direk arasındaki mesafe neymiş? üç kök iki. Peki iki direk arasındaki mesafe üç kök iki ise yedi tane, yedi tane direk diktiğimde altı tane aralık oluştuğunu düşünürsek arkadaşlar altı çarpı üç kök iki. Bu nedir? on sekiz çarpı kök ikidir.
Ee, on sekiz kök iki uzunluğunda olur. Yani ilk direkle son direk arası on sekiz kök iki e, uzunluğunda olur. Bakın, doğrusal yolun uzunluğunun metre cinsinden en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Hatta şuraya yedi tane direk yapayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada da A direğinin olduğunu düşünün arkadaşlar. Peki şurayı dikmiş olsam şöyle. Bu ikisinin aralığı, yani bu ikisinin uzunluğu, yani bu yedi direk diktiğim bu yolun uzunluğu kaç olur? on sekiz kök iki olur. on sekiz kök iki hangi tam sayıdır? Kök içerisine alırsam on sekiz arkadaşlar, on sekiz çarpı on sekiz olur. Bir de çarpı ikisi var değil mi orada? on sekiz çarpı on sekiz nedir? üç yüz yirmi dörttür. üç yüz yirmi dört çarpı iki, yani bu da e, altı yüz kırk sekiz olmuş olur. Değerli arkadaşlar, kök altı yüz kırk sekiz hangi iki tam sayı arasındadır? yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş, yirmi altının karesi altı yüz yetmiş altı. Dolayısıyla kök altı yüz kırk sekiz yirmi beş ile yirmi altı arasındadır. Şimdi siz buna yirmi beş derseniz olmaz. Neden olmaz? Yolu kısaltmış olursunuz. Yolu kısaltmış olursunuz. Bu sefer şu yedinci direk için yer kalmaz. Ha, demek ki en küçük olacağı için ben bunu yirmi beş değil de, örnek veriyorum şu kadar değil de ben bunu yirmi altı yapayım. Hem buraya yedi tane direk dikilsin hem de uzunluk ne olsun arkadaşlar? Bir tam sayı olsun. Yani cevabımız ne oluyor? B şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda diyor ki bir çekirge aşağıda verilen şekildeki gibi dört defa zıplamıştır. Zıplarken üzerinde K, L, M, K, L, M ve N harflerinin işlemlerini sırasıyla yapmıştır. Örnek veriyor. K harfinde burada sayıyı kök iki ile çarp diyor. L harfi olunca diyor şurada yani diyor sayıyı ikiye böl diyor. M harfinde diyor sayıyı kök yirmi dört ile çarp diyor. İşte N harfinde sayıyı kök üç ile çarp diyor. Arkadaşlar şimdi şurada çarpma ya da bölme işlemlerindeki sayılar, köklü ifadeler özellikle en sade haliyle yazılmış mı? Şu yazılmış. Şunda zaten sıkıntı yok, tam sayı. Şu kök yirmi dörde ben bir bakayım. dört çarpı altı demek değil mi bu? dört çarpı altıdan ne olur? iki kök altı ile çarpacağız gibi düşünün şimdi biz siz burada bunu. Buna göre diyor çekirge kök on iki sayısı ile zıplamaya başladığında kaçıncı zıplayış sonundaki işlemin sonucu tam sayıdır? Arkadaşlar kök on iki sayısı nedir? dört çarpı üç müdür? Bu da ne eşittir arkadaşlar? iki kök üçtür değil mi? Yani çekirge iki kök üç ile Zıplamaya başlayacak. K'da ne yapıyor arkadaşlar? Kök iki ile çarpıyor. Yani iki kök üçü kök iki ile çarparsanız ne olur? iki kök üçü kök iki ile çarptığınızda iki kök altı olmuş olur değil mi? Yani şuraya geldiğinde bu çekirgenin üstündeki sayı iki kök altı olur. L'de ne oluyor arkadaşlar? iki ile böl diyor. iki kök altıyı yani bu sayıyı ben ikiye böleyim. Şununla şu gitti. Dolayısıyla L zıplamasının sonucunda çekirgenin üstündeki sayı kök altı oldu. M'de ne oluyor arkadaşlar? Kök yirmi dört ile yani bizim sade haliyle yazdığımız şekilde iki kök altı ile çarp diyor. Yani arkadaşlar kök altıyı iki kök altı ile çarparsam ne olur? Şu kök altı ile şu kök altıyı çarptığımda altı olur. altı kere iki on iki olur. Yani M'nin sonucunda sayı on iki oluyor. Diyor ki bize burada kaçıncı zıplayış sonundaki işlemin sonucu tam sayıdır diyor. İşte bakın burada tam sayı oldu. bir, iki, üçüncü zıplayış sonucundaki e, işlemin sonucu arkadaşlar ne oldu? Tam sayı olmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda ne diyor şimdi bize? Şeffaf kağıtlarda bazı karelerin üzerine reel sayılar yazılmış. Sayı yazılmayan karelerde mavi rengi boyanmıştır diyor. Bu iki şeffaf kağıt yönleri değiştirilmeden üst üste konulduğunda çakışan iki reel sayı çarpılıp elde edilen çarpım sonuçları toplanmaktadır diyor. Bak çakışan üst üste gelen yani iki tane reel sayı çarpılıp ne yapıyor? Elde edilen çarpım sonuçları da daha sonra toplanıyor. Buna göre yukarıdaki şeffaf kağıtlara ait sonuç kaçtır? Şimdi hangi iki tane sayı çakışır? Yani üst üste gelir. Peki arkadaşlar ondan önce biz ne yapacağız? Şimdi ben kök seksen bir ile kök doksan altıyı mı çarpmaya çalışacağım? Yok, öyle bir şey yok. Öncelikle bunların en sade haliyle yazayım ben. En sade haliyle yazayım. Ondan sonra arkadaşlar e, çarpma işlemi yapayım ki işim daha kolay olsun. Değerli arkadaşlar kök seksen bir dediğin zaten nedir? dokuzdur. Kök yirmi dört dediğin dört çarpı altıdan dört çarpı altıdan nedir? dördün dışarı iki olarak çıktığını düşünürsen iki kök altıdır. Şu kök on iki dediğin dört çarpı üçten dört çarpı üçten nedir? iki kök üçtür. Kök otuz iki dediğin on altı çarpı ikiden nedir? dört kök ikidir. Kök elli dediğinde yirmi beş çarpı ikiden yani beş kök ikidir bu. Şuraya bakalım şimdi. Bu on altı çarpı altıdan nedir arkadaşlar? dört kök altıdır. Bu zaten on birin karesidir. Yani on bir olarak dışarı çıkar. Kök on sekizde dokuz çarpı ikiden nedir arkadaşlar? üç kök ikidir. Bu zaten kök üç kendisi. Kök kırk sekiz on altı çarpı üçten nedir? dört kök üçtür. on altı dışarı dört olarak çıktı. Kök yetmiş iki otuz altı çarpı ikiden nedir arkadaşlar? altı kök ikidir. Şimdi hangi iki tane sayı üste çakışıyor bakalım. Bu burayla denk geliyor. Evet, üst üste geliyor bunlar. Burasıyla burası olmuyor. Yani burada sayı olmadığı için burada sayı olsa bile benim için fark etmez. Çünkü neden? Burada sayı olmadığı için bunu çarpmıyorum. Tamam.
Şurada sayı var ama burada sayı yok. O yüzden buradan da bir şey gelmez. Burayla burası olmuyor. Burayla burası evet oluyor. Şöyle şunu işaretleyelim. Şurayla da şurası oluyor arkadaşlar şöyle. Ondan sonra şurası ile şurası olmuyor. İkisinde de sayı yok. Burayla burasının ikisinde de sayı yok. Burayla burasının ikisinde de sayı yok. Şimdi üst üste sayı gelenler dokuz çarpı dokuz çarpı. Şuraya yazalım isterseniz şöyle. dokuz çarpı dört kök altı. Nedir bu? otuz altı kök altı. Nedir başka? Şu iki kök üç ile iki kök üç ile şuradaki üç kök iki. Bunların çarpımı nedir? üç kere iki altı. Kök üç ile kök ikiyi çarparsam kök altı. Tamam. Şuradaki ikisinin çarpımı nedir arkadaşlar? dört kök iki ile şuradaki kök üç. Yani bu da dört kök altı olmuş olur. Bunların toplamı nedir? Hepsi elma. Değil mi? otuz altı dört kırk. altı daha kırk altı. Yani kırk altı kök altı. Sorum, sorumuzun cevabı da ne olmuş oluyor arkadaşlar? C şıkkı kırk altı kök altı olmuş oluyor. Değerli arkadaşlar, dördüncü soruda bir kere siz örüntü kuralı dediğimiz bir şey kullanacaksınız. Bunu mutlaka hatırlıyorsunuzdur. altıncı sınıfta size örüntü dersin, örüntü konusunu anlattılar. Örüntünün kuralını bulmayı anlattılar. Siz de doğal olarak şimdi hatırlamıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ondan önce ben size örüntü kuralını anlatacağım. Önce şu soruyu bir okuyalım. Bakın. Özdeş karelerden oluşan ilk e, özdeş karelerden oluşan ve ilk üç adımı verilen yukarıdaki örüntünün dördüncü adımına ait şeklin çevresi yüz dört kök üç milimetredir diyor. Bu bilgilere göre bu örüntünün yedinci adımına ait şeklin alanı kaç milimetre karedir diyor. Arkadaşlar şimdi yedinci adımda kaç tane kare olduğunu ben nereden bileyim? Hadi diyelim ki burada yedinci adım yani yakın bir adımı verdi. Gelecekte mesela farklı bir soruda altmış üçüncü adımdaki kareyi sorduğu zaman ne yapacaksınız? O zaman kalacaksınız, öyle değil mi? Çünkü onu tek tek sayamazsınız yani. Her birisini siz saydığınızda tek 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 saydınız. Yani sınavda zaten zamanınız gider. Şimdi arkadaşlar bakın, örüntü kuralını ortaya çıkaracağım ben şimdi. Şimdi burada birinci adımda bir tane var değil mi? İkinci adımda saydığınızda beş tane var. Üçüncü adımda burada arkadaşlar bunların hepsinin toplamı dokuz tane var. Peki dördüncü adımda kaç tane var? Bunu ben nasıl bulacağım? Şuradaki şu boşluğa ben size örüntüyü anlatayım. Arkadaşlar birinci adımda bir tane, ikinci adımda beş tane, üçüncü adımda dokuz tane. Acaba sonraki adımlarda kaçar tane olduğunu ben nasıl bulacağım? Örüntü dediğin belli bir mantıkta artan Bir sayı dizimidir diyebilirsin. Ya da burada şekil dizimidir diyebilirsin değil mi? Şimdi arkadaşlar burada kaç kaç artmış? dört, dört artmış değil mi? Bunun, bu örüntünün artış miktarı dörttür. Dolayısıyla kat sayısı da dörttür. Yani dört n dersin sen önce bir. Şimdi birinci terim bu, budur değil mi? Birinci terim. Şu da ikinci terimdir. Şu da üçüncü terimdir. Birinci terimi bulmak için arkadaşlar örüntü kuralında ne, yani oradaki bilinmeyene siz ne yaparsınız? bir yazarsınız. dört kere bir ne? dört. E peki ben birinci terim bir, bir yazdığımda burada biri bulamadım ki. dört kere bir dört. bir olması için ne yapacağım? Bir de eksi üçe ihtiyacım var. Ha, bu nedir işte arkadaşlar? Bu burada görmüş olduğunuz örüntünün kuralıdır. Yani sen burada ne gördüğün yere yedi yazarsan yedinci adımda kaç tane kare olduğunu tak da bulursun. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz eksi üç nedir? yirmi beş. Örüntü kuralını biraz daha böyle e, tam oturabilmesi için arkadaşlar ben size bir, bir iki tane daha örnek vermek istiyorum. yedi, işte on altı, yirmi beş falan. İlk üç terimi verilmiş değil mi? Bakalım şimdi bunun örüntü kuralını anlayalım bakalım. Kaç kaç artmış arkadaşlar? Kaç kaç artmış? dokuz dokuz artmış değil mi? dokuz dokuz artmış. O zaman bunun artış miktarı dokuz olduğu için dokuz n dersin. Peki birinci terimin olduğunda şunun birinci terim bulmak için ben ne yaparım? dokuz kere bir yazarım değil mi? dokuz çarpı bir ne? dokuz. E dokuz çarpı bir dokuz da burada ben yediyi bulmak için ne yapacağım? O zaman bir de eksi ikiye ihtiyacım var. İşte mesela şu an ikinci terim bulmak için iki yazarsan bakalım on altıyı bulacak mısın burada? dokuz kere iki on sekiz, on sekiz eksi iki on altı buldun işte. Evet arkadaşlar, örüntü kuralını da anlattıktan sonra şimdi soru bizden ne istiyor ona bakalım. Diyor ki dördüncü adımına ait şeklin çevresi yüz dört kök üçtür diyor. Arkadaşlar şimdi baktığınızda şu ikinci adımdan bakalım. Şimdi ben burada dördüncü adımı göremediğim için ikinci adımdan bakalım. İkinci adımda arkadaşlar ya da üçüncü adımda hiç fark etmez. Şuradaki e, şekillerin birbirleriyle olan bağlantıları buradaki şekillerin çevresinde bir azalmaya neden olmuyor. Değil mi? Peki e, burada mesela kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nereden geldi bu yirmi şimdi? dört tane, beş tane kare var. Her bir karenin dört tane kenarı var. Dolayısıyla burada yirmi tane kenar var değil mi? Yani kenar, buradaki çevreyi bulmak için ne yapacağım? Karenin bir tane kenarını bulacağım. Onu da e, işte dört ile çarpacağım. Bir tane karenin çevresini bulacağım. Ondan sonra kaç tane kare varsa o kare sayısıyla çarpıp buradaki şeklin çevresini bulacağım. Peki arkadaşlar dördüncü adımda kaç tane kare vardır? Dördüncü adımda burada kuralımız buydu değil mi? dört kere dört on altı, on altı eksi üç on üç tane kare vardır. Bakın unutma.
on üç tane kare vardır. Peki on üç tane karede, on üç tane karede kaç tane kenar vardır arkadaşlar? dört tane kenar vardır. on üç çarpı dört nedir arkadaşlar? elli ikidir. elli iki tane kenar vardır. Bu elli iki tane kenar neymiş arkadaşlar? yüz dört kök üçmüş değil mi? O zaman bir tane kenarı bulmak için ne yaparım? Çevreyi yani yüz dört kök üçü elli ikiye bölersem ne olur? Bir tane kenarı bulmuş olurum. Yani bu da ne olur? iki kök üç olur. Yani buradaki karelerin aslında bir kenarı hep iki kök üçmüş. Onu bulmuş oldum. yedinci adıma ait şeklin alanı kaç milimetre karedir diyor. O zaman yedinci adımda ben şimdi kaç tane kare olduğunu bulayım. yedinci adımda dört kere yedi yirmi sekiz, yirmi sekiz eksi üç yirmi beş tane. Bakın yirmi beş tane kare var yedinci adımda. Peki her bir karenin alanını bulursam onu da yirmi beş ile çarparsam soruyu bulmuş olurum. Arkadaşlar bir kenarı iki kök üç olan, bir kenarı iki kök üç olan bir karenin alanı nedir? A kareden bulurum. Yani bir kenarının bir kenarının karesinden bulurum. iki kök üçün karesini bulacağım. Bu tarz sorularda bunun karesini nasıl alıyorum? Önce ikinin karesini alıyorum. dört. Kök üçün karesi nedir? Köklü bir sayının karesi kökle kare gider üç kalır zaten. dört kere üç on iki olmuş olur. Tamam. O zaman bir tane karenin alanı on iki. Kaç tane kare var yedinci adımda? yirmi beş tane. yirmi beş çarpı on ikiden o yedinci adımdaki yirmi beş tane karenin alanı arkadaşlar yirmi beş çarpı on ikiden üç yüz çıkar. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar, beşinci soruda ne diyor şimdi bize? Mehter ve Mehteran Osmanlı Yeniçeri askeri bandosudur diyor. Dünyanın en eski askeri bandolarından birisidir. yirmi üç Nisan etkinlikleri için mehter takımı gösterisi sunmaya baş çalışan e, beden eğitimi öğretmeni Hakan öğretmen sınıfındaki erkek öğrencileri bu etkinlik için çalıştırmaktadır. Bu etkinliğe seçilen Ali Osman ise yirmi üç Nisan günü babasının onu izlemesini ister. Hakan öğretmen oluşturduğu mehteran takımının yürüyüşü için öğrencilerine kök yirmi yedi adım ileri, kök üç adım geri hamle yapmalarını söyler. Ali Osman ile babasının arasında mesafe altı kök yirmi yedi adımlık bir yoldur. Ali Osman bulunduğu noktadan sağa doğru yürümeye başladığına göre en az kaç hamle sonra babasının önünden geçmiş olur? Arkadaşlar öncelikle burada bütün köklü ifadeleri en sade haliyle yazalım. Şu kök yirmi yedi nedir? dokuz çarpı üçten dokuz dışarı üç olarak çıkar. üç kök üç. Şuradaki nedir arkadaşlar? Ee, şuradaki de yine e, altı kök yirmi yediyi dokuz çarpı üçten dokuz dışarı üç olarak çıkardım. E, üç de dışarıdaki altı ile çarptım on sekiz. Yani bu on sekiz kök üç oldu.
Yani arkadaşlar her bir hamlede şimdi e, buradaki e, Ali Osman ne kadar ilerler? Bakın üç kök üç adım ileri, kök üç adım geri. Bakın üç kök üç adım ileri, yani burayı her birisini kök üç adım olarak bir, iki, üç, üç kök üç adım ileri, kök üç adım geri. Yani toplamda her bir hamlede ne yaptı? iki kök üç. Bakın iki kök üç ilerlemiş oldu. Her bir adımda iki kök üç ilerlerse arkadaşlar on sekiz kök üçlük mesafeyi ne zaman yakalamış olur? on sekiz kök üç, on sekiz kök üç bölü iki kök üçten bununla bu sadeleşti. on sekiz bölü iki dokuzdur. Yani sorumuzun cevabı ne olur arkadaşlar? dokuz hamle sonra Ali Osman bulunduğu noktadan sağa doğru yürümeye başladığına göre e, babasının önünden dokuz hamle sonra geçmiş olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı dokuzdur. Altıncı sorumuzda diyor ki bize bir matematik öğretmeni hazırladığı sınavı yüz puan üzerinden değerlendirecektir. Soruların puanlamasını ise şu şekilde ayarlamıştır. Sayısal değeri tam kare olan soruların puanı bu sayıların kareköklerine eşittir. Yani mesela dördüncü soruyu düşünün. dört bir tam kare sayıdır. Dördüncü sorunun puan değeri bunun karekökünü aldığında ikidir gibi. Değil mi? Mesela dokuzuncu soruyu düşünün. Dokuzuncu sorunun puan değeri bunun karekökünü aldığında üçtür gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar diyor ki bunların dışında kalan, yani e, sayısal değeri tam kare olan sayıların dışında kalanlar ne diyor? Bunların puanı diyor arkadaşlar beş puandır diyor. Matematik öğretmeninin hazırladığı sınavda toplam kaç soru vardır? Değerli arkadaşlar tam kare sayıları yazıyorum şimdi. bir, dört, dokuz, on altı ve yirmi beş olarak yazayım şimdilik. Şıklarda da en fazla yirmi beş olduğu için yirmi beşe kadar gidiyorum. Şimdi birinci sorunun birinci sorunun e, değeri kare, e, bunun karekökünü aldığımda birdir. Şu puanları yuvarlak içinde yazayım. E, dördüncü sorunun dördüncü sorunun arkadaşlar puan değeri karekök dörtten ikiye eşittir. Bunun dokuzuncu sorunun puan değeri karekök dokuzdan üçe eşittir. on altıncı sorunun arkadaşlar karekökünü aldığımda puan değeri on altıncı sorunun dörde eşittir. Şimdi bakalım. Şimdi aradaki sorular ne olacak? Yani iki, üç, ikinci ve üçüncü sorunun puan değeri ne olacak? Burada iki tane soru var değil mi? Bunun ikisinin puan değeri, burada iki tane soru var. beş, altı, yedi, sekiz. Bakın beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaç tane soru var arkadaşlar? dört tane soru da burada var. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Yani burada da iki, dört, altı tane soru da burada var. Şimdi şuraya kadarki puanlar kaç oldu bakalım, onu hesaplayalım.
Burada şimdi tam sayı, tam kare olmayan iki, dört, iki, dört daha altı, altı kere altı, on ikiden on iki tane soru var. on iki tane sorunun puan değeri arkadaşlar her birisinin beş puandan ne oldu şimdi bu? on iki çarpı beşten altmış puanlık değeri oldu. Şunların puan değeri nedir? bir, iki, üç, dörtten bunları topladığımda dört, üç, yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Yani bir, bu da burada on, on var. Toplamda şu ana kadar yetmiş puana ulaştım. yetmiş puandan sonra kaç puanım kaldı benim yüz puana? otuz puanım kaldı. Her birisi beş puanlık olsa şu aradaki soruların. Çünkü tam kare sayı olmadığı için. Bakın on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani altı tane soruya ihtiyacım var değil mi? Bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. altı tane soruya ihtiyacım var. Son soru da budur. yirmi ikinci soru olmuş olur arkadaşlar. Yani sınavı yirmi iki sorudan, e, yapmıştır bu, e, matematik öğretmeni. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de yine yeni nesil soru çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.